Şunu görüyoruz. Sanki Ocak ayı geldiğinde emeklilere asgari ücrete zam yapıldıktan sonra asgari ücrete yüzde kök aylığı 6.000 lira olan, 5.000 lira olan, işte 7.000 lira olan. Herkese merhaba. Sizlere sosyal güvenlik, çalışma hayatı ve emeklilik konularını videolarımız aracılığıyla anlatmaya çalışıyoruz. Gündem malum, emekli aylıkları, asgari ücret, ücretler ne olacak? Aralık ayına giriyoruz artık. Çünkü Kasım ayının ortasına doğru geldik. Aralık ayında asgari ücret tespit komisyonu da toplanacak. Asgari ücretin ne olabileceğini Aralık ayında öğreneceğiz. Bir taraftan da en son Aralık ayında çıkacak enflasyon 3 Ocak'ta açıklandıktan sonra enflasyon farkı ne kadar verilecek? Emeklilere, SSK Bağkur Emekli Sandığı emeklileri de ne kadar fark alacak? Enflasyon farkı alacak. Artı memurlar ve emekli sandığına tabi olan kişiler de toplu sözleşme farkıyla beraber ne kadar zam alacaklar? Bunların hepsi şekillenecek. Ama açıklamaları biz de çok yakından takip ediyoruz ve şunu görüyoruz. Sanki Ocak ayı geldiğinde emeklilere 7500 lira şu anda en düşük emekli aylığına tamamlanan aylık alan kişilerin en düşük aylığının 10.000 TL'ye çıkartılacağını, diğer emekliler ise %40 oranında ortalama bir enflasyon farkı verileceğini öngörebiliyoruz. Bununla beraber şunu görüyorum. Asgari ücrete zam yapıldıktan sonra asgari ücrete %50 oranında zam yapılır diye düşünüyoruz. Çünkü son dönemlerde asgari ücrete Ocak aylarında %50'nin üzerinde artışlar olmuştu. Yine öyle olacağını düşünüyoruz. Asgari ücret 11.402 lira, %50 oranında bir artış olsa asgari ücretin 17.000 lira olacağını sürekli söylüyorum. 17.000-17.500 lira bandında bir asgari ücret bekliyorum açıkçası. En düşük emekli aylığı 10.000 lira olursa en düşük emekli aylığıyla asgari ücret arasındaki fark da bir hayli açılacak. Ve bu son artışlardan sonra emeklilerin büyük bir kısmı en düşük emekli aylığında kalacak. Çalışanların büyük bir kısmı da asgari ücret seviyesinde kalacak. Maalesef öyle bir sistem kuruldu ki Türkiye'de çalışanlar en düşük aylık olan asgari ücrete, emekliler en düşük emekli aylığını tamamlanan aylığı almak zorunda kalacağı böyle bir sisteme doğru gidiyoruz. Çalışanların büyük bir kısmı en dip, en alt ücret olan asgari ücreti, emeklilerin büyük bir kısmı en alt tamamlanan aylık kaç liraysa onu alacağı bir sistem şu anda Türkiye'de kendiliğinden yaratıldı. Refah seviyesini hükümet sürekli arttırdığını, Enflasyona çalışanları, emeklileri ezdirmediğini söylese dahi bu yaşadıklarımızla bunun doğru olmadığını, çalışanlar, emeklilerin en dip, en alt aylıkta her geçen gün çoğaldıklarını görüyoruz. Sayı olarak en alt çalışan, yani asgari ücretle çalışanların sayısı yıllar itibariyle artıyor. En alt tamamlanan aylıkla emekli aylığı almak zorunda olanların sayısı da her geçen gün artmaya devam ediyor. Şu anda kök aylığı 6.000 lira olan, 5.000 lira olan, işte 7.000 lira olan kişinin 7.500 liraya tamamlanıyor. Artışlarla beraber %40 artış yapıp en düşük emekli aylığı 10.000 liraya tamamlanırsa bu sefer de şu anda kök aylığı 7.500 liranın altında olup da 7.500 liranın üstüne çıkma ihtimali olanlar 10.000 lirayla beraber yine onlar en düşük aylıkta kalacak. Hatta şu anda da işte 8.000 lira alıyorsa bir kişi, o kişiye de %40 oranında da artış olursa fark da her geçen gün biraz daha daralıyor ve en alt aylık ya da en alt aylığa çok yakın aylıklarla milyonlarca kişi geçinmek zorunda kalacak. Böyle bir düzen, böyle bir sistem maalesef kuruldu ve her geçen günde hepimizi derinden etkilemeye de devam ediyor. Ne olur ne biteri takip ederken Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamaları, hükümet yetkililerinin açıklamaları, Çalışma Bakanı'nın açıklamalarını biz takip ettiğimizde memurları biliyorsunuz 8.000 lira seyyanen bir artış oldu. Seyyanen bir artış olur mu tüm emeklilerde? Beklenti çok fazlaydı. Temmuz ayında böyle bir artış olmadı. Ekim ayında meclis açıldığında olabilir denilmişti. Sözü bile böyle bahse konu dahi olmadı meclis açıldığında. Şimdi Ocak ayını bekliyoruz. Ocak ayından da çok ümitli değilim açıkçası. Çünkü seyyanen bir artışın olacağı konusu çok gündemde değil maalesef. Sadece en düşük emekli aylığı alan 7.500 lira alan kişilerin aylıklarında bir düzenleme, diğer kişilere de sadece TÜİK'in açıklayacağı enflasyon oranında, yani %40'lar civarında bir artışın yapılacağını şimdiden öngörebiliyoruz. Ama hepimiz takip ediyoruz. Milyonlarca Türkiye'de emeklinin de gözü kulağı, çalışanların gözü kulağı, asgari ücretlerin gözü kulağı artık Ocak ayında. Ocak ayı öncesi Aralık ayının sonuna doğru ilk önce asgari ücret açıklanacak. Arkasından Ocak ayının 3'ünde son enflasyon verisi açıklandıktan sonra da memurların, emeklilerin, SSK Bağkur emekli sandığına tabi olan kişilerin ya da banka sandığına tabi olan, borsa sandığına tabi olan kişilerin de Ocak ayında alacakları emekli aylığı şekillenmiş olacak.
Bir taraftan EYT'liler var. 3 Mart 2023'te EYT yasası çıktı. Prim günlerini tamamlayıp emekli olmak isteyenler var. Müracaatta bulunup hala sonucunu alamayanlar, eksiğini noksanını tamamlamak isteyenler. Bir taraftan da eksiği noksanı yok ama işte 25 yıllık sigortalık süresi ya da eksiği var, prim gününü tamamlayıp emekli olacaklar. Yine bir taraftan Aralık ayına kadar emekli olmayıp Ocak ayında emekli olmanın daha avantajlı olacağını bu sene için söylüyorum. Böyle olacak. Bunu bilenler, Ocak ayını bekleyenler var. Hem kıdem tazminat açısından hem de emekli aylığı açısından. Ocak ayı bu sene çok önemli olacak. Hükümet ne gibi açıklamalar yapacak, neler söyleyecek sizler gibi bizler de çok merak ediyoruz. Tüm emekliler merak ediyor. Bizler de sizler için bu konuları çok yakından takip ediyoruz. Hem ücretleri, emeklilik konularını, emekli olan kişilerin aylıklarının ne şekilde nasıl artacağını, kaç lira artacağını, kaç lira olması gerektiğini, bunların hepsini size dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Yani şunu öngörüyoruz. Ocak ayında asgari ücret 17.000-17.500 lira bandında olurken en düşük emekli aylığının ben 10.000 liralar seviyesinde kalacağını düşünüyorum. Yine TÜİK'in açıklayacağı enflasyon oranında da artışlar yapılacak. İşte %40'lara yakın SSK Bağkur emekli sandığı, SSK Bağkur emeklerine, emekli sandığı emeklerine ve memurlara da %49 civarında bir artışın olacağını öngörüyoruz. Bu videoları sizler için hazırlıyoruz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Videolarımızı sizler de izleyebilirsiniz. Bildirimlerinizi açabilirsiniz. Yorumlar yazabilirsiniz. EYT'liyseniz, işin içinden çıkamıyorsanız, nasıl emekli olacağınız konusunda planlama yapamıyorsanız bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Profesyonel danışmanlık hizmetlerimizden sizler yararlanabilirsiniz. Beraber sizler için de emeklilik planlamasını da beraber yapabiliriz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.